İyi düşün. Sırra karşı sermaye yardımı.
Ya babaanne ben bir şey bilmiyorum ya.
Emin misin? Yazı senin yazına çok benziyor ama.
Sen benim yazımı nereden biliyorsun ya?
Senin yazdığın sipariş fişiyle karşılaştırdım.
Yine mi ya? Siz nereden öğreniyorsunuz bu yazı karşılaştırmayı falan?
Damat, ben her gün televizyonda sabah kuşağı seyrediyorum. Bütün deliller bu kağıdın senin olduğunu gösteriyor. Hadi itiraf et. İki tane bileziğim var, kefenlik. Onu sana helal edeyim. Yukarıdakilerle mi ilgili? Hı?
Yukarıda Allah var. Ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
Şuayb. Kaç bakalım kaç Şuayb. Nasıl olsa yakalarım ben seni.
Afiyet olsun. Ay! Korktum be. Ha, ne oldu? Hallettiniz mi? Gören olmadı değil mi?
Hallettik Yasemin, hallettik.
Halletmişlerdir tabii ya. Onlar bizim haberimiz olmadan kaşla göz arası neler hallediyorlardır da biz anlamıyoruzdur ha?
Aman iyi ya. İyi bari tamam. Demir nerede? İyi mi o?
İyi iyi, o da gitti kafede.
Ha iyi tamam. Kızım sizin yüzünüzden çocuğa bir şey olursa var ya yanarız. O Saadet'le Süheyla'nın çenesinden kurtulamayız vallahi, Allah korusun.
Doğru. Yasemin ya. Ben diyorum ki bir Türk kahvesi yapayım. Bir oturalım baş başa konuşalım. Bu kadar olay oldu hiç konuşmadık ha?
Şirincim.
Hı.
Sen ne konuşacaksın ki benimle? Hayır özür falan dileyeceksen eğer. Hani boş ver. Olan oldu bir kere. Ateş, kocacığım. Sen şu müşteriye baksana bir.
Tabii karıcığım. Ben ilgilenirim hemen.
Karıcılmış.
Bir şey mi dedin?
Sen bununla ne zamandır tanışıyorsun Yasemin?
6 ay falan oldu. Neden sordun?
Ha 6 aydır tanıdığın adama hop diye güveniyorsun öyle mi?
Ateş, benim bu dünyada tanıdığım en güvenilir insan be. Sen niye soruyorsun ki bana? Sen niye sorguluyorsun? Ha? Bir şey mi duydun ya da gördün?
Yasemin Ateş seni aldatıyor galiba. Yani galiba at kesin öyle.
Nasıl?
Yani bir şey var yani bulacağım onu. Yani kesin aldatıyor gibi.
Yok. Yok artık.
Hayırdır, ne oluyor?
Yok bir şey kocacığım. Yok bir şey.
İki çay, iki de kek istiyorlar.
Al sen bunları, sen bunları götür.
Çaylar sonra gelecek.
Hı hı.
İyi.
Kızım, Ateş yapmaz öyle şey. Sen daha dün geldin hem. Nasıl böyle bir kanıya varıp da sonra suçluyorsun ki sen? Hı?
Yasemin'ciğim ilk tepki hep böyle oluyor. Biliyorum yani ben de aldatıldım ya oradan biliyorum ama gel buraya. Beraber aşacağız. Halledeceğiz, beraber halledeceğiz. Canım benim. Allah'ın cezası.
Hayda. Ya siz iyi misiniz bu duygu durumu değişikliği falan? Hayırdır? İkizler Burcu musunuz siz? Nesiniz?
Sen karının burcunu bilmiyor musun ya? Ha? Ben de söylemedim mi sana benim akrep, onun yükselen akrep. Burcu ne? Burcu ne çabuk söyle.
Yok, ben en iyisi dışarıda bir hava alayım. Çünkü burada durduğum her dakika aranızda olan her neyse bana patlayacakmış gibi geliyor bana. Ben dışarıdayım. Çayları hadi hazırlayın.
Pislik. Aa!
Ya gerçek aşksan?